Canan merhaba.
Merhaba.
Şimdi kayıttan önce seninle biraz etiketlerle ilgili sohbet edelim diye düşündük. Marshall Rosenberg kitapta demiş ki, hayata yabancılaştıran iletişim şekillerinden biri bizim değerlerimizle örtüşmeyen davranışlarda bulunan insanları yaptıklarının yanlış veya kötü olduğunu ima eden ahlakçı yargılarla değerlendirmektir. Mesela örnek de vermiş, işte o tembelin teki, onlar ön yargılılar, bu uygunsuz bir davranış filan gibi. Bana şey gibi geliyor aslında, ahlakçı yargıların pratik bir kullanımı olarak etiketliyoruz insanları. Bunlar bazen olumlu diye nitelendirdiğimiz duyulabilir etiketler, yani övgü içeren. Bazen de olumsuz, duyulamayan etiketler, yani yergi içeren etiketler.
Evet. Esasında çok kolay bir şey etiketlemek. Yani insanların davranışlarını veya düşüncelerini böyle gözlemlemeden tık diye söylemek. İşte çok düşüncesiz veya çok bencil dediğin gibi, işte ilgisiz gibi bazı kelimelerle esasında bayağı bir gözlem şeyini geriye plana atıyorsun. Onun yerine ne bileyim çok bencilsin dediğin zaman esasında sen kendi hayal kırıklığını orada <chuckles> ondan bahsediyorsun. Yani hayal kırıklığına uğradım çünkü yardıma ihtiyacım vardı, desteğe ihtiyacım vardı demek yerine çok bencilsin demek daha kolay, kısa yol gibi bir şey. O yüzden şiddetsiz iletişimi öğrendikten sonra gözlemle etiketler arasındaki bağlantıyı da anlayabildim. Yani bir şeyi gözlemlemek yerine tek bir kelimeyle bütün o gözlemleyeceğin şeyin yerine tek kelime söylüyormuşum. Halbuki onun yerine kendimi ifade edebilirim. Onunla ilgili, yani onun insan halini görmeyip de sen de dedin ya olumlu etiket gibi. Mesela aşçıya da aşçı demek de Marshall Rosenberg, o da bir etiket diyor ya. Yani onun insan halini görmeden o aşçı, o öğretmen, işte ne bileyim o çöpçü. Halbuki onun insan halini gözlemlemekle ilgili bir şey gibi geliyor etiket bana. Gerçekten böyle kapşuramda bir etiket. <chuckles> Canan, kendime de etiketim var. Yani çok tembelsin dediğim zamanlar, kendimi suçladığım zamanlar oluyor. Orada ay evet ya çok tembelim veya orada korkuyorum herhalde, ne bileyim bu yayına iyi hazırlanamadım, işte daha önce hazırlansaydım diyen bir Canan'a çok tembelsin Canan diyebiliyorum. Gözlemlemekle etiketlemek bana böyle çok şey, ne derler, yardımcı oldu şiddetsiz iletişimi öğrendikten sonra. Etiketlemek yerine acaba daha farklı nasıl bir şey söyleyebilirim karşı tarafa veya kendime diye.
Hmm.
Ya tam söylediğin yerde gözlem benim de pek çok yargıda, suçlamada, etiketlemede kendimi ayılttığım yer, uyandığım yer. Böyle düşünüyorsun. Peki tam olarak ne oldu Deniz diye soruyorum ben de kendime. Aynı zamanda senin de söylediğin gibi hani bence ahlakçı yargıların pratik ifadesi, etiketler. Bunun ahlakçı yargı olduğunu fark ettiğimde ben şiddetsizlik niyetimle tekrar bağlantı kurabiliyorum. Ya bir dakika, ahlakçı yargı yapmak yerine bir insanı topyekün bir etiketin içine hapsetmek, hani Liv Larson'ın söylediği bir kutunun içine sokmak yerine tam olarak şu an burada onunla bağlantı kurmaya çalışmak nasıl olur filan diye sormama neden oluyor. Fakat etiketlerin en başta bence sıkıntı yarattığı yer bağlantıyı kopardığımız yer. Tam senin söylediğin, karşımda bir insan yok. Bir etiket var. Yani ben bir etikete konuşuyorum. Aynı hani şey gibi, demin sen gösterdin ya, mesela bir etiket söyle bana.
Söylüyorum. İlgisiz mesela.
Mesela koy onu alnına. Şimdi bizim aramızda eğer benim zihnim seninle ilgili bu ilgisiz biri dediyse, aynen aslında farkında değiliz ama koca bir şeffaf duvar gibi ilgisiz etiketi önde.
Evet.
Ben Canan'ı görmüyorum. Ben benim kafamdaki ilgisiz etiketini görüyorum ve oraya reaksiyon veriyorum. Tam burada karşımdaki insanla ilgili ilgisiz değerlendirmesi, ilgisiz etiketini yapıştırdığımı fark ettiğimde duruyorum, bir nefes alıyorum ve diyorum ki ne oldu? Tam olarak ne oldu? Benim zihnim bu insanı ilgisiz diye yargıladı. Bir örnek bulalım.
Peki.
Sen kendine ilgisiz dediğin bir örnek bul, onun gözlemini bulalım.
Evet, şöyle yapalım. Sen bana ilgisiz diyorsun. Etiket bende. Senin çok kolay <laughs> ilgiye mi ihtiyacın var diye sorabilirim yani. İlgiye mi ihtiyacım var? Desteğe mi ihtiyacım var? Görülmeye mi ihtiyacım var? Dikkate alınmaya mı ihtiyacım var? O yüzden mi bana ilgisiz diyorsun?
Ben bir tane gözlem yaratayım burada. Ona göre ihtiyaç bulayım. Çünkü türlü türlü nedeni olabilir.
Uyduralım diyelim ki şey olsun. İşte dün ben hastaydım. İşte şey oldu, grip oldum. Canan'a grip oldum diye yazdım WhatsApp'tan. Dünden bugüne Canan mesajıma yanıt vermedi. WhatsApp'ın tık tıkları da yeşil oldu. Gördüğünü düşünüyorum.
Aman tanrım, en büyük sorun o yeşiller, maviler hayatımızı yönlendiriyor.
<laughs>
Gördü, görmedi, okudu, okumadı. <chuckles>
Şimdi böyle bir gözlem uyduralım. Benim hani insanlara ilgisiz diye etiket vereceğim şey hani böyle bir şey. Bu gözlemi fark ettiğimde ne hissediyorum diye bakayım önce. Ay üzülüyorum. Hafif de sinir oluyorum. Ay benim şeye ihtiyacım var. Takdir değil pardon, şefkate ihtiyacım var. Tam da şey, ilgiye ihtiyaç demek istemiyorum. Çünkü ilgisiz şeyine, ilgili ilgisiz etiketine çok hızlı gidiyor ama yani halimin hatırımın sorulması,
Dikkate alınmak.
dikkate alınmak, bir de şey,
Sıcaklık da var herhalde.
sıcaklık, güvenmek istiyorum. Kıymetli olduğuma güvenmek istiyorum. Ya kıymet bilirlik bu. Benim dünyamda hani böyle bir gözlemde kıymet bilirliğe ihtiyacım var. Şimdi bu etiketi ilgisiz bu dediğimde ben senden uzaklaşıyorum ve hızlı bir şekilde çakallarım devreye giriyor. Çünkü bu arkadaş ilgisiz bu diye döndüğü zaman önce dışarıyı yargılıyor, gözlem yapmayı bilmiyor biliyorsun. Ondan sonra duygu olarak da işte dikkate alınmamış hissediyorum diyor. Hemen stratejiye gider çakal. Ben de bundan sonra işte Canan'a öyle sormayacağım filan der. Tamam, yani bu giderek uzaklaşır. Halbuki ben şuradan zürafamı da alayım Canan. Hatta kulak alayım, daha kolay olacak.
Bende de var.
Zürafa kendine dönüp empati verirse, yani derse, aa ben Canan'a bir mesaj yazdım, hastayım, grip oldum dedim. Canan bana cevap vermedi. Şimdi mesela gözlemi düşündüğümde o demin ilk başta üzülüyorumdan şeye geldim, merak ettim. Canan'ın dünyasına ne oluyor acaba?
Bağlantıya ihtiyacım var ilk etapta. Yani bağlantı aslında kendimi ifade etmeden önce ihtiyaç duyduğum şey. Bağlantı ihtiyacımla da dönebilirim ve diyebilirim ki Canan, dün telefon etmeyi seçtim şimdi strateji olarak, bağlantıya daha çok hizmet edersin diye. Canan, dün sana bir mesaj yazdım gribim diye, merak ediyorum, cevap gelmedi. Halin durumun nasıl?
Aa, fark etmedim. Telefonum 2 günden beri bozuk. Mesajları alıyorum ama göremiyorum.
Ha, ay teşekkür ederim. Ya ben de mesaj yazdım dünden beri, hani aldığını da gördüm. Telefondan öyle düşündüm. Merak ettim niye cevap vermiyor diye. O yüzden çok teşekkür ederim.
Ay, iyi ki aradın.
Şimdi ha?
İyi ki aradın.
Evet, yani böyle bir şey galiba. Ve bağlantı, mesela sana yakınlaşıyorum tekrar. Bedenim de yakınlaşıyor. Demin böyle giderken şimdi böyle gidiyor. Etiketlerle ilgili Canan, benim bir de düşündüğüm şu var. Mesela sırf duyulamayacak yergi içeren etiketler değil, övgü içeren etiketler de beni çok zorluyor bazen. Mesela bana şey dendiğinde, çok iyi bir evlatsın.
Hı hı. Prenses kızım, uslu kız.
Evet,
Onlar da beni mesela etkileyen şey.
bak prenses, güzel kızım, cici çocuk.
Uslu akıllı kızım. Çünkü hep hı hı.
Konuş şimdi buna.
İyi evlat. Evet. Sana iyi evlat dendiği zaman böyle insanı zor, bayağı zorlayıcı bir şey. Yani sanki hep iyi evlat olmak zorundasın ve o olmazsan seni yani hayal kırıklığına uğrayacağım gibi bir şey. İyi evlat.
Ya şey gibi, hani o kadar çok beklenti var ki etrafımda. Yani sürekli beklentilerle çevriliyim.
Denizciğim sen benim için çok iyi evlatsın dediğim zaman gerçekten benim senden beklentilerime çok güzel uyuyorsun ve beni hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmayacaksın diyen bir şey var. O zaman da o sana tabii bayağı bir yük. <laughs> Yani sen de onu karşılamak için aman annemi üzmeyeyim, aman babamı üzmeyeyim diye elinden gelen her şeyini yapıp belki kendinden vazgeçiyorsun. Yani öyle bir noktaya geçiyor. Aman çünkü bunu hep duyduğumuz bir şey. Aman annem üzülmesin, babam üzülmesin diye kendinden vazgeçerek, kendi ihtiyaçlarından vazgeçip sadece onların ihtiyaçları için var olma gibi bir hali. Ve orada biraz gerçeklik, hakikilik de kayboluyor. Orada da bağlantı kopuyor esasında. Orada da bir uzaklaşma oluyor. Deminki örnekteki gibi. Yani sen iyi.
Ya şey oldu, Hı hı.
Yani yok, hayır.
Lafını mı kestim? Ya şimdi bir iyi evlat etiketi olduğu zaman aslında yine şöyle bir şey olmuyor mu Canan? Beni görmüyorsun.
Hı hı.
Yani Deniz yok. İyi evlat diye biri var. Ve ben mesela bu etiket bana geldiğinde ne olduğunu sana çok dürüstlükle söyleyeyim. Yani bir tarafımın hoşuna gidiyor tabii. Yani çok zorlarsam verdiğim, hayata sunduğum katkılarla takdir ihtiyacımı karşılayabilirim. Aynı zamanda bir tarafım hakikilik ihtiyacını hiç karşılayamıyor. Çünkü benim iyi evlat denilen eylemleri günde 24 saat yapmadığımı ben çok iyi biliyorum. Eyvah, eyvah yani bu iyi evlat denilen eylemleri yapmadığımda da makbul mü? <laughs> Helal mi yani? Bir de tabii bir tarafı da bu çalışıyor. Yani olduğum gibi kabul ediliyor muyum kısmı çalışıyor. Bir tarafta da ya kendi hayatımı yaşadığımda kabul göreceğim mi? Yani kabulle ilgili çok ciddi bir şey çalışmaya başlıyor içimde ve hakikilik ihtiyacım da tam karşılanmadığı için kendimi saklamaya, geri çekilmeye falan başlayabilirim Deniz olarak. Herkes yapar demiyorum.
Yani buradaki örneklerde iyi evlat örneğinde de yani o insan halini göremiyor dediğimiz yerler var. Bir de mesela davranışlara da bazen etiketliyoruz, yargılıyoruz. Mesela benim çok sevdiğim bir etiket var. Duvar gibisin.
Hı.
Duvar gibi diye mesela var bende. Duvar gibi birisinin bir davranışıyla ilgili olan bir şey. Orada da yani öyle bir duvar gibisin ve sana ulaşamıyorum. Ne desem hani beni görmüyorsun, duymuyorsun gibi bir yerden gelen bir şey bu etiket diye düşünüyorum. Bazen eşler arasında da bu çok sık kullanılan bir şey. Orada da bağlantı yok.
Hı hı.
Ve şey olan kısım görülmek istiyorum, duyulmak istiyorum, bağlantı kurmak istiyorum ama karşı tarafta bununla ilgili bir şey yok, karşılıklılık yok. Onlar da karşılanmadığı zaman çok kolay bütün bunları anlatacağıma ya sen de duvar gibisin deyip çekip gidiyorum yani. Orada şeyde vazgeçmek, umutsuz bir şekilde, çaresiz bir şekilde gidebiliyorsun. Bu da onun örneklerden biri beni böyle etkileyen.
Şimdi şöyle yapalım. Ben sana duvar gibisin diyeyim.
Tamam.
Sonra ben bir kendime empati deneyeyim. Ay duvar gibisin Canan. Of. Hiç cevap alamıyorum. Ya niye böyle yani hiç ulaşamıyorum bile sana ya. Ne ulaşılmaz birisi. Bir de kendime dönerim ben böyle durumlarda. Kendine çakalda yardım et bana.
Ya bu Canan meşgul kadın, ben de kadına duvar gibi. Ben de biraz böyle ay şeyim, kurban kafasına giriyorum böyle durumlarda. Yani kadının işi gücü var. Şimdi çakalı bir de kendine böyle döndü.
Evet, belki benle bağlantı kurmak istemiyor. Belki benle konuşmak istemiyor. Ben de bir türlü anlayamadım dersin belki iş çakal olarak. <chuckles>
Şimdi kendime empatiyi deneyeyim. Duvar gibisin diyen bir insan olarak, Canan'a duvar gibisin diyen bir insan olarak, duvar gibisin dediğimde ne hissediyorum? Öfke var içimde. Hafif böyle arkadan dişlerim. Öfkemle biraz durayım. Ne var altında? Ay benden utanç geldi. Ay ben aslında utanıyorum. Bir de gözlem bulayım, niye de duvar gibisin diyorum. İşte yine bizim örnekten gidelim. İşte sana son 3 yazdığım WhatsApp mesajında cevap alamamışım, ondan dedim ben bunu. Bir kere de telefon etmişim, açmamışım telefonu. Tamam mı? Anlaştık mı? Utanıyorum, şey olarak utanıyorum böyle sanki hani ay çakal geliyor. Kendime dönük çakal. Ay yani böyle kadının peşinde gidiyorum, sürekli bir şey yazıyorum, soruyorum. Ay böyle çok utanç geliyor.
Sanki bak.
Çıkarayım. Kendime empatiye döneyim. Ha, düşüncelerim nedeniyle utanıyorum. Altında ne var? Yine merak uyandı. Hep bağlantıya gidiyorum. Bağlantıya ihtiyacım var. Bu kadar etiketlerken aslında en çok bağlantıya, yani karşımda gördüğüm eylemlerde bağlantıya ihtiyacım var. Şimdi döneyim, seni bir alayım. Bağlantı ricamı gerçekleştireyim. Canan, ben geçen 2 gün önce seni aradım. Telefonuma yanıt alamadım. 3 tane de mesaj yazdım. Onlara da yanıt alamadım. İçim karıştı, merak ediyorum. Sende neler oluyor cancağızım?
Bana duvar gibisinden demekten vazgeçtikten sonra empati yapmaya mı çalışıyorsun şu anda?
Bağlantı ricamı yapıyorum.
Bağlantı ricanı yapıyorsun.
Kendime empati şöyle oldu. Dinleyenler için hani tekrar söyleyeyim. Dışa dönük çakallarımı dinledim. Yani sana yönelik duvar gibisin. Sonra kendi içime dönük çakalları dinledim. Ondan sonra kendime empati verdim. Ve kendime empatinin sonunda kendimden bir rica yaptım. O da gözlemi söyleyip seninle bağlantı kurup senin halini anlamak. Anladıktan sonra da kendimi ifade etmek. Şimdi sana dönüyorum, gözlemi söylüyorum.
İşte seni aradım, cevap alamadım. 3 kere de mesaj yazdım, cevap alamadım. Merak ediyorum, sende ne oluyor?
Ah Deniz, neler oldu bir bilsen. Seninle bu öğlen oturup konuşalım mı? Bir yerde buluşalım mı? Ne dersin?
Olur. Merak ediyorum neler olduğunu.
Gelince anlatırım.
Tamam. Şimdi oturup konuştuğumuzda iki şey olabilir. Birincisi benim kalbim esneyebilir. Ondan sonra yani telefonum falan bozuksa yapacak bir şey yok. Hay Allah diyeceğiz. Ama hani koşturuyordum, ediyordum dediğini. Kalbim esnedikten sonra da bakarım. Hala sana ifade etmek istediğim bir şey var mı? Ve ricada bulunabilirim. Ya da sen benden ricada bulunabilirsin. Yani biz aslında bir zürafa tangosu yapmaya başlarız. Etiketlemek yerine bağlantı kurmak ve etiketleri aslında bir, hani Marshall diyor ya, öfkeyi bir uyandırma alarmı olarak alın. Ben uzun süredir öfkeyle birlikte yargılarımı ve etiketlerimi de bir uyandırma alarmı olarak alıyorum. Yakınlarımla ya da çevremdeki insanlarla ilgili çok fazla çakalım konuşmaya başladığımda diyorum ki Denizciğim, şimdi zaman kendine empati zamanı, otur, bak bakalım bu etiketin altında böyle etiketliyorsan hangi karşılanmamış ihtiyaçların var? Bazen olumlu etiketlerle de yapıyorum bunu. Mesela şöyle söyleyeyim, Stefan çok iyi bir aşçı. Şimdi bu güzel bir şey. Yani buradan bir çatışma çıkmıyor. Aynı zamanda bir insan sürekli çok iyi aşçısın dediğinde, mesela Stefan gibi biri varsa karşında sana dönüp şey diyor. Sürekli benim yemek yapmamı istiyorsun. Dolayısıyla bir çakal iletişim oluyor. Onun yerine şunu söylesem, ne gördüm? Desem ki, sana söyleyeyim. Canan, sana yemeğe geldiğimizde hazırladığın salatayı yedim. Ondan sonra bir de çok güzel balık pişirmiştin. Ne güzel geldi, neler hoşuma gitti onu söyleyeyim. Ben normalde salatayı ne ekşi ne de tatlı seviyorum. Tam damağıma uygundu. Balıkta da yanına yaptığın bir sos vardı. O sosu ilk defa yedim ve çok hoşuma gitti. Ellerine sağlık, çok teşekkür ederim.
Bunu böyle duymak nasıl?
Bunu duymak tabii daha böyle içime şey geldi. Sen çok iyi aşçısın demek yerine bunu duymak, oh, bayağı bir takdir de aldım. Hoşuma da gitti. Süper yani. <chuckles>
Evet, galiba insanların hayatına nasıl katkıda bulunduğumu duymak çok kıymetli. Aynı zamanda yaptığım bir eylem nedeniyle bir insanın hayatını zorlaştırdığımı bilmek de benim için çok kıymetli. Geri bildirime doğru geliyoruz buradan.
Evet, bir sonraki videomuzda geri bildirimi konuşalım diye seninle konuşmuştuk. Bu programı bitirmeden küçük böyle şeyden, kitaptan bir Ruth Bebermeyer'in bir kuplesini okumak istiyorum müsaade edersen.
Çok memnun olurum. Biliyorum neyi okuyacağını.
<chuckles> Çok kısacık okuyacağım, hepsini okumayacağım. Tamam. Hiç tembel bir adam görmedim ömrümde. Hiç koşmayanını gördüm. Bazen öğle yemeğiyle akşam yemeği arasında uyuyan ve yağmurlu günde evde kalan. Tembel değildi ama bana kaçık demeden önce düşün, o tembel bir adam mıydı? Tembellik dediğimiz şeyleri yapan birisi miydi yoksa? Bu kadar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.